Merhaba arkadaşlar, borsamızın olası bir düzeltme içerisinde ilerlediğini görüyoruz. Bunu özellikle video çekerek uyarmıştım düzeltme yapacağımıza dair. Baktığımız zaman şu alana doğru düzeltmesi olağan düzeltme olarak kabul etmek lazım. 10.880'e doğru olan düzeltme. Bunun altındaki fiyat düzeltmelerinde özellikle yeşil alan riskimiz olur ki 10.280'lerden geçmekte. Bu alanın zorlama alan olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu alan bile mümkün. Dolayısıyla özellikle hisse senetlerinde şu hareketlerden sonra düzeltme yapması kadar doğal bir şey yok. Şu yükselişin %50, %60'ını yaparsa borsamız için bu alım fırsatı olacak. Eğitim grubunda bunu paylaşıyor olacağız. Biz özellikle dipte olanları tekrardan alış tarafına geçtik ama agresif değiliz. Borsamızın ana hedefi 14 binler arkadaşlar. Fakat bunu ya bu şekilde direkt veya düzeltme yaparak gideceğiz. Ben daha çok düzeltmeyi görmek istiyorum. Düzeltmeden sonra yatırımcılarıma daha fazla agresif işlem tarafında olacağım.